İzah etmiş zaten.
O zaman bu durumda gözün, sadece gözün tek başına Charles Darwin'in kabusu olabileceğini söylemek.
Tabii zaten kendi kendi kitabında diyor.
Evet.
Sadece diyor gözü düşünmek diyor.
Hı hı.
Beni teorimden soğuttu diyor. Çok <laughs> çok makul çünkü gözden bir tek parça çıkarsanız, örneğin gözyaşı bezini çıkarttığınız zaman göz birkaç saat içinde zaten kuruyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bu çok basit bir mantıkla anlamak mümkün.
Hı hı.
Ve o zaman o formülü vermiş Charles Darwin, demiş ki bu ispat edilebilirse herhangi bir kompleks organın olamayacağı benim teorim yıkılır diyor. Ve sonunda da ekliyor cümleni. Şöyle diyor, ancak ben böyle organlar göremiyorum diyor kitabında. Şimdi o zamanlar o organları görememesi çok makul. Çünkü on sekiz on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında böyle bir teknoloji seviyesi yok.
Tabii.
Yani ilkel mikroskoplarla canlılık zaten çok basit bir yapı olarak algılanıyor.
İçi su dolu hücreler böyle açıklanıyor.
Evet, içi su dolu baloncuk olarak adlandırıyor Charles Darwin bu, bu yapıyı.
Baloncuklar. Hı hı.
Hı hı. Ama bin dokuz yüz, özellikle bin dokuz yüz otuz birde Ernst Ruska elektron mikroskobunu icat ediyor. Elektron mikroskobuyla aslında canlı, canlı hücresinin ne kadar kompleks bir yapıya sahip olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Yani içinde enerji üreten bir santrali var, yollar var, birbirine bağlıyor.
Hı hı.
İçinde muhteşem bir bilgi var, D N A var, kromozomlar var. Yani ucu bucağı yok bu bilginin.
Hı hı. Hı hı.
Ve böylesine muhteşem bir yapının o zamanlarda anlaşılması mümkün değildi.
Hı hı.
Kesinlikle mümkün değildi. Ve aslına bakarsanız benim kanaatim Charles Darwin şu anda hayatta olsaydı böyle bir teori ortaya atmazdı bile. Utanırdı yani.
Hı hı.
Çünkü bu yani korkunç bir bilgi var gözlerimizin önünde.
Evet.
Bunun ortaya tesadüfen çıkmış olması mümkün değil. Yani siz şu anda e, bu masanın üstünde bir tane disket bulsanız, bilgisayar disketi, e, mesela bunu bilgisayarımıza koysak, içinden bir bilgi çıksa, içinde bir takım bir şeyler yazıyor olsa, şunu sorarsınız, ya bu bilgi kim yazdı acaba?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu disketi buraya kim bıraktı diye sorarsınız.
Hı hı.
Sorarsınız yani burada bu disketin sahibi kim diye.
Hı hı.
Bir hücrenin içerisindeki D N A kromozomunda saklı olan bilgi üst üste koyduğun zaman buradan Ay'a gidip geliyor. Yani bırakın bir disketi, yani muhteşem bir bilgi saklı bunun içinde.
Ve buna tesadüf diyorlar.
Ve buna tesadüf ya, ya küçücük bir disketin sahibini sen soruyorsan hücrenin içindeki D N A'nın nerede, onun içinde yüklü bilginin nereden geldiğini hı hı. hiç mi düşünmezsin? Yani e, bu kadar mı kör olabilir bir insan? Özellikle bilim adına ortaya çıkıp. Ama biz aslında şu sonuca varıyoruz. Yani yirmi birinci yüzyıla geldiğimizde e, evrim teorisinin aslında bir büyü olduğunu anlıyoruz. Ya bu öyle bir büyü ki e, Allah'ın varlığını inkar etmek için bir takım insanlar bu büyünün şeyine kapılmışlar, etkisine kapılmışlar. Hı hı. Ve e, özellikle e, Watson denen bir zoolog, isimli bir zoolog, İngiliz e, zoolog e, bir kitabında şöyle bir cümle sarf ediyor. Diyor ki, ben bu teoriyi bilimsel olduğu için savunuyor değilim, ancak diğer alternatifin, yani yaratılışın kesinlikle kabul edilemez olması beni bu teoriyi savunmaya itiyor diyor.
Yani e, çok manidar. Yani e, açık açık şunu söylüyor. Yani zaten ben bu teoriyi savunuyorum ama ben bunu savunmamın sebebi bunun bilimsel olduğu değil.
Hı hı.
Sadece diğer alternatif olan yaratılışın, yani Allah'ın bütün varlıkları, varlıkları, bütün insanları, hayvanları yaratması fikrinin kabul edilemez olmasından dolayı, zaten bunu bir kere bir kabul etmiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, e, diğer alternatif ne kalıyor geri? Evrim teorisi. E, mecburen adam onu savunuyor.
E ama bunlar bilim adamı. Yani bir şeyi her yönüyle değerlendirmiyorlar mı?
İşin işte zaten e, şey tarafı bu. Yani e, acı tarafı bu diyeyim. Yani acı demeyeyim aslında, doğru bir kelime değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu da tabii ki bir kader dahilinde Allah'ın e, insanlara göstermiş olduğu bir gerçek.
Hı hı.
Ama yüz kırk yıl boyunca Darwin zamanından beri e, insanlar bilim maskesinin, bilim kılıfının altında kandırılmışlar.
Hı hı. Hı hı.
Kandırılıyorlar. Yani e, birisi böyle beyaz gömleği giyip e, gözüne entelektüel gözlükleri taktığı zaman sanki ağzından çıkan her söz inanılması gereken bir gerçekmiş gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bunlar da bunu çok iyi bildiklerinden dolayı bilimi kullanıyorlar.
Hı hı.
Bilimi, e, bunları böyle yani ateist ve mateist bilim adamlarından bahsediyorum tabii ki. Birçok e, elbette e, Allah'a iman eden, e, yaratılışa iman eden birçok bilim adamı var.
Hı hı. Hı hı.
Benim, benim sözlerim sadece Allah'a inanmayanlara, yaratılışa inanmayanlara.
Hı hı. Hı hı.
Onlar ve bunun büyük bir güç olduklarını biliyorlar.
Hı hı.
E, akademik kariyerleri var. Beyaz gömleğini giyip konuşmaya başladığında birçok insanın kendisine inanacağını bildiğinden dolayı bilimi kendi ideolojilerine, kendi dogmalarına alet ediyorlar.
Hı hı. Bir de şöyle bir iddia var. Ee, Kuran veya din diyelim. Dinle bilim çok apayrı şeylerdir.
Kesinlikle.
Bu ikisi bir arada bulunamaz gibi iddiaları var bazı bilim adamları.
Mümkün değil. E, şundan dolayı zaten e, Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda birçok ayette Allah'ın e, insanlara düşünmez misiniz, akletmez misiniz diye sorduğunu görüyorsunuz Allah'ın.
Hı hı.
E, diğer yandan Allah birçok yaratılış mucizesine insanın dikkatini çekiyor. Bakmazlar mı deveye nasıl yaratıldı diyor.
Hı hı.
Dağların yaratılışına Allah dikkat çekiyor.
Hı hı.
Sivrisineği örnek veriyor. Allah bir sivrisineğe örnek vermekten çekinmez diyor başka bir ayette.
Hı hı.
Yani e, zaten Allah insanları bilimle uğraşmaya, yaratılışın, e, mucizenin detaylarını görmeye e, emrediyor.
Hı hı.
Yani bu bir teşvik etmekten de öte, bu bir emir.
Ve teşvik ediyor. Evet. Hı hı. Emir. Hı hı.
Bakmaz mısınız diyor, akletmez misiniz diyor. Yani burada ciddi bir e, teşvikten öte bu.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir e, inanan bir insan için bu bir lüks değil yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani boş zamanımızda biraz da ilgilenelim değil.
Hı hı.
Başka bir ayette Allah şunu diyor, Allah'a yakınlaşmak için yollar ararlar diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bilim aslında Allah'ın mucizelerini görmek ve Allah'a yakınlaşmak için bir vesiledir.
Evet.
Bilimi kullandığınız ölçüde Allah'a kendinizi daha yakın hissedersiniz.
Hı hı.
Çünkü Allah'ın yaratılıştaki e, muhteşem aklını e, ve ilmini görürsünüz. Bu şekilde Allah'ın varlığını, Allah'ın birliğini, e, Allah'ın zatını tesbih etme imkanına kavuşursunuz.
Hı hı. Evet.
Bundan dolayı bilim e, insanlık için herhangi bir şekilde böyle bir lüks değil, bir zorunluluktur.
Hı hı. Evet. Bu güzel bilgiler için izleyicilerim adına size çok teşekkür ediyorum Sayın Engin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, bir programımızın daha burada sonuna geldik. Gerçekleri düşünmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Allah أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا Allah. أشهد أن لا إله إلا Allah. أشهد أن محمدا رسول Allah. أشهد أن محمدا رسول Allah. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. Allah أكبر الله أكبر. لا إله إلا Allah.
Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen mukaddes peygamberlerimizin yaşam öyküleri on beş belgeselden oluşan görkemli bir sette birleşti. Hazreti Muhammed, Hazreti İbrahim ve Hazreti Lut, Hazreti Musa, Hazreti Süleyman, Hazreti Yusuf, Hazreti Nuh, Hazreti İsa. Ayrıca bu sette üç ayrı belgeselden oluşan Kur'an mucizeleri. Kutsal kitabımızın Allah katından indirilmiş olduğuna dair sayısız delil eşsiz bir görsellikle ortaya konuyor. Kavimlerin helakı. Taş yağdıran bir kasırgayla yeryüzünden silinen Lut kavmi. Pompei sapkınlarının ibretlik sonu. Sulara gömülen Firavun'un son anları. Evren yoktan nasıl yaratılmıştır? Dünyanın koruyucusu tavan nedir? Rüzgarlar nasıl aşılama yapar? Bebeğin cinsiyeti ne zaman belirlenir? Cesedi korunan Firavun kimdir? Daha birçok merak edilen konuyla birlikte peygamberlerin hayatı ve Kur'an mucizeleri V C D setindedir. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir.
Tüm bunlara ilave olarak görülmemiş görsel efektler ve animasyon teknikleriyle hazırlanmış olan Kıyamet Alametleri, Mehdi ve Ahir Zaman, İslam'la yeni tanışanlar ve Dünya Hayatının Gerçeği belgeselleri de bu sette bir araya getirildi. Bu muhteşem V C D seti size bir telefon kadar yakın. Stoklarla kısıtlı bu kampanyanın fiyatı kısa bir süre için sadece yirmi dokuz yeni Türk lirasıdır. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Almanya'dan arayanlar için sıfır yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. Hemen sipariş edin. Almanya dışından arayacaklar için çift sıfır kırk dokuz yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir.